Ee, önce ben başlayayım o zaman. Açılışı <laughs> yaptığıma göre. Ee, şimdi önce yazardan biraz bahsederek, hayatından bahsederek girelim. Ee, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında e, Nallıhan'da doğmuş yazarımız. Ankara'da bir taşrada. E, bir eşraf, tüccar bir babanın dört çocuğundan iki numaralı ve tek kızı. Ee, Ankara'ya geliyor e, ve Cumhuriyet'in ilk dönemlerine tanıklık ediyor çocukluk anılarıyla. Ben e, üçleme, e, üçlemenin ilk kitabını e, bugün Ölmeye Yatmak kitabını birlikte değerlendireceğiz ama üçleme aslında bu kitap ve e, Ağaoğlu'nun yazdığı ilk roman. E, bin dokuz yüz yetmiş üçte zannediyorum basıma girmiş. bin dokuz yüz yetmişli sürece kadar T R T'de görev almış, oyun yazarlığı ve birçok oyunun sergilenmesinde rol oynamış. Aynı zamanda hani tiyatro ile ilgili bir günü kutladığımız bir süreçte çok isabetli bir tercih yaptığımızı da düşündüm. Ee, Ankara'ya geldiği dönem içerisinde e, Taşra'dan Ankara'ya gelme sürecini hayatını okuduktan sonra Aysel'e çok fazlasıyla benzettim. Aysel'in birçok noktadaki fikirleri aslında Adalet Ağaoğlu'nun sanki kendi fikirlerinin e, karaktere yansıması gibi değerlendirdim. E, çok sanatla uğraşan bir toplumun içerisinde ve Cumhuriyet'in ilk dönemleri, e, Cumhuriyet'in onuncu yılını kutladığı süreçte on on bir yaşlarındayken o süreci e, hayal e, hatırlayan ve o sürecin içerisinde kalan, ailesi içerisindeki e, tabloları Aysel'in yaşadığı birçok noktada Ağaoğlu kendisi kendi içerisinde de yaşamış. E, yazma serüveni ve hayatın içerisine baktığım zaman e, etrafındaki sanat camiası, özellikle oyun yazarlığı sürecinde işte Kartal Tibet gibi o dönemin Türk sinema e, karakterleriyle oyunlar ve sinema filmlerinin e, birçok konusunda onlarla eşlik etmiş. bin dokuz yüz yetmiş yılında T R T'den ayrılma sürecinde o öncesinde Sevgi Soysal'la da birlikte T R T'de çalışıyor. yetmiş sonrasında bürokratik engellerden dolayı yazmayı ketli, ket vurduğunu kendisine ve bin dokuz yüz yetmişten sonra da yazıyı yazma, romana, romana yönelmeye başlıyor ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ölmeye Yatmak kitabına basıyor. Ee, arkasından e, zannediyorum başka bir kitapla devreye giriyor, başka bir romanla devreye giriyor. Fikrimin İnce Gülü olması lazım. Ee, arkasından Bir Düğün Gecesi, üçlemenin ikincisi ve e, arada bir tane daha kitabı var ve arkasından da bin dokuz yüz seksen darbesi sonrasını içine alan gene aynı karakterlerle yoğurduğu Hayır üçlemesi, Dar Zamanlar üçlemesi adı altında baskıya girmiş.
Adalet Ağaoğlu kadın sorunsalını kendisine dert edinmenin dışında Doğu ile Batı arasında sıkışmış olan bir Türk toplumundaki bütün kesitleri aslında masaya yatırmış. E, yapılan röportajlarını izledim, Selim İleri ve onunla yapılan gazete röportajlarını e, ve kendisinin Cumhuriyet'teki birçok yazışmalarını Karşılaşmalar adı verilen bir kitapta toplamış. Oradan da biraz okumalar yaptım. Ee, yazar şunu söylüyor aslında e, Türk toplumunda kadının en önemli kadın olarak değil de insanın en önemli sorununun Doğu ile Batı arasında sıkışmış bir kuşağın problemi olmasını söylüyor. İki kuşak arasında ne doğulu olabilen ne e, batılı olabilen bir kuşak arasında sıkışmış bir toplumun e, izlerini ve bu toplumun bireylere yansımasını anlatmak istiyor. Tabii ki ana karakter Aysel karakteriyle karşımızda, dolayısıyla da kadın üzerinden bunu çözümlemeye çalışıyor. Ölmeye Yatmak'taki doçent Aysel, e, Hayır'da Profesör Aysel Dereli olarak karşımıza çıkıyor. Her üçleme aslında ana karakter Aysel olsa da bir düğün gecesini okuyan arkadaşlarım varsa da Aysel orada ikinci planda, yani e, ana karakter olarak gözükmüyor. Ana karakter Aysel'in kız kardeşi Tezel'in düğün üzerindeki izlenimleri ve Ömer'in, Aysel'in eşi Ömer'in düğünde karşılaştığı kişiler üzerinden onlardaki bürokratik ve askeri değişimi onların ağzından bir iç döküm olarak bize anlatıyor. Hayır'a dönerken profesör yaşlanmış, kocasından ayrılmış ve yalnız bir e, kadının, e, bir aydının e, kendi olma, kişi olma, birey olma üzerindeki iç konuşmalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bir e, kuaför salonunda saçını boyatırkenki dönüşleri, hayali bir Yenis karakteriyle Aysel'in kendini bulma sürecini işliyoruz. Hatta Aysel'in orada aydınların intiharı üzerine yaptığı bir tez çalışmasını da e, çalıştığını, hatta bir ödül sistemin onu dışarıya koyduğu, üniversiteden attığı, dışladığı bir sistemin ona ödül verme törenine gidip gitmemeyle ilgili bir kararıyla karşı karşıya kalıyoruz. E, romanın tam bütününde e, her romanı ya, farklı bir yazım tekniği kullanmış. Ölmeye Yatmak romanında aslında tek bir imgeyle gitmese de e, o otel odasına Aysel'in gelip ölümle savaşmak, ölüm kararını vermek, yani intihar olgusu üzerinde, intihar izleği üzerinde çok fazlasıyla duruyor. E, her üçlemede de aslında intihar izleği var. Mesela bir düğün gecesi izleğinin e, sosyal medyada da çok konuşulan bir cümlesi, e, intihar etmeyeceksek içelim bari cümlesiyle başlıyor. Her üç kitabının ortak noktası intihar izle, izleyi. Yani intihar kavramını intiharı bir başkaldırış olarak, bir çaresizlik olarak değil, insanın kendi ömrünü sona erdirme kararının aslında çok cesaret ve bir başkaldırı, yani topluma karşı bir başkaldırı olduğunu söylese de bir röportajında şunu söylüyor. Aslında Ben bunu aydın kimliğim üzerinden söylüyorum. E, aydının kendini yalnızlaştırması ve kişi olarak kendini birey olarak kabul edip yalnızlığa mahkum ve kendi yalnızlığıyla yaşamaya başlaması bence intihardan çok daha büyük bir cesaret deyip e, Aydın'daki o değişimi anlatmaya çalışıyor. E, Ölmeye Yatmak romanında çok altını çizmek, çizdiğim çok fazla bir şey yoktu aslında, bir tarihi bellek gibiydi. İşte o öğretmenin Ulus Gazetesi'ni anlatması, gazete üzerinden o günkü siyasal e, durumların ortaya çıkması bana tarihi bir bellek ve tarihi bir zaman romanı gibi geldi. E, bir röportajında şunu söylüyor, anlar diyor, anların geçmişi de var, bugünü de var ve geleceği de var. Ben o anların aslında e, insan hayatında ne kadar etkili olduğunu anlatmak istiyorum. E, üç roman, işte on iki altmış sekiz öğrenci olaylarını, on iki e, muhtıra dönemini, darbe dönemini, üç darbe dönemini, seks, e, Hayır romanında da seksen darbesi sonrasındaki e, kişilerin, aydının, kadının, erkeğin ya da insanın oradaki toplumdaki bireyler üzerindeki etkisini ortaya çıkarmaya çalışıyor. E, bir e, hayatını anlatan bir konuşmasında da şöyle söylüyor. Ankara'yı, ben Ankara'ya neden geldim? Şair ve yazar olmak için gelmedim aslında. Ankara'ya Cumhuriyet'in ecesini görmek için geldim diyor. Ee, Ankara'ya düşmanım aslında diyor. Üç fidanı öldürdüler, üç tane e, çok büyük gencimizi öldürdüler. Aslında Ankara'ya çok düşmanım ama bir taraftan da içimi kanatabildiği için, o kanayan yerde benim hala hayatta olduğumu hissettirdiği için de bir taraftan da Ankara'yı seviyorum diyor. Ee, Ölmeye Yatmak romanının içerisinde işte o mektuplar, e, karakterlerin birbirleriyle olan mektuplarda ne mutlu Türkiye'yim diye yeni Cumhuriyet'in o kağıtta dökülmüş halini idrak edememiş, e, kendilerine sürekli batılı ol, batılı ol denilen bir kuşağın e, batıya ait olma ya da doğuda doğulu muyum, batılı mıyım kavramını kendisinde özdeştirememiş, kendi olamamış bir kuşağın o bocalamasını çok güzel dile getirdiğini düşünüyorum. Ee, evet, çok fazla o mektuplar, e, Ulus Gazetesi'ndeki o bilgiler belki okuyucuyu çok fazlasıyla yoruyor. Bazen terk etme duygusunu da hissettiriyor. E, ama e, benim okurum diyor Ağaoğlu, e, kolay yolu seçmez. Benim romanım, roman tarzım farklı. Benim okurum zoru seçer. Benim okurum bundan bir sonuç çıkarır. Çünkü ben e, yazarak üzerime düşen görevi yaptım. Okur da biraz üzerine düşen görevi yapsın der. Yani okurdan da bir şeyler bekler. Belki bu başkaldırı açısından bir şeyler bekler. Ee, Aysel karakteri evet, batılı olmayı başarırken birçok noktada da kayıplar uğrayan bir kadınla karşı karşıya kalıyoruz. Ne e, bir Cumhuriyet'te yazılan bir yazısında e, kadınlarla ilgili işte birdenbire bir alıcılar, birdenbire doğunun içerisinden işte e, din toplumu içerisinden birden batılı ol diyen bir kadının, kadınların e, ne sıkıntılar yaşadığını hiçbirimiz bilemeyiz diyor. Bu süreci belki ben çok fazlasıyla yaşamadım ama etrafımda yaşayan, belki kadın ya da erkek olarak da yaşayan ve kendini bilemeyen ve bürokrasiye çarpan ya da askere çarpan o kadınların yaşadıklarını aslında ya da aydının yaşadıklarını, aydının bocalamasını, aydın olan bireyin bocalamasını bence çok güzel tespit etmiş diye düşünüyorum. Evet, ben çok fazla harmanladım birazcık yazarı. O yüzden biraz cümlelerimi toparlayamamış olabilirim ama sizin paylaşımlarınız sonrasında kendi kafamı toparlayıp tekrar katkıda bulunmak isterim. Çünkü üç, e, üçünü de okudum romanın. Hatta dün akşam da Karşılaşmalar adı verilen o güncesini de bitirdim. Ee, onun üzerine yazılmış olan e, başka kaynaklardan işte Gürsel Aytaç'ın onun roman incelemesini, e, onun roman eleştirisini de inceledim. Bir de bunu yaparken son bir şey şunu söyleyeyim. E, Bir Düğün Gecesi çok fazlasıyla ödül almış, hatta çok da fazlasıyla da eleştirilmiş. E, hatta Cesur Dünya yazarıyla yazarından kopya çektiği şeklinde suçlamalara da uğramış Ağaoğlu. E, farklı bir teknik denediği ortada. Diğer Türk romanlarından çok daha farklı, e, sonu belli olmayan, belki postmodern olarak kabul etmiyor kendisini. Sonu belli olmayan bir çizgide okuyucuyu biraz yoran bir tarz belirlediğini, bir cümlenin etrafında e, romanın çatısını oluşturduğunu ama ana karakterlerinden birçok romanda ana karakterlerinden çok fazlasıyla o karakterlerden kopamadığını, belki kopamadığı karakterler kendisini anlattığı için belki de, çünkü Aysel'i verdiği, Ölmeye Yatmak'taki Aysel'in birçok konuşmasını röportajlarında kendi kişisel cümleleri olarak da e, okurun önüne ser, seriyor yazar. Evet, benim şu anda kısaca katkı sağlamak istediğim yerler bu kadar. Siz de katkı sağlarken benim de aklıma gelenleri ilave yaparım. Evet.